Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager iki bin beşte Özgür Hoca Kariyerimizin yirmi yedinci bölümünü beraberiz arkadaşlar. Buradan Antep'e, Antep'ten bize takip edenlere, Trabzonspor falan ayağına kocaman bir merhaba ve sevgiler. Soccer Manager iki bin beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. El Clasico ile başlayacağız. Madrid maçı. Hala istediğimiz teklif yok. Brezilya var. Fransa, Brezilya. Bak Brezilya iki tane var. What? Brezilya'yı mı seçtik? <laughs> Ya da Copa Amerika'yı oynayalım. Ama bakacağım. Belki de Fransa'ya gidebiliriz. Neyse. El Clasico var. Çekiş devamlı dedik ve rakibimiz Atletik Bilbao'ydu zaten biliyorsunuz. En son bölümde Atletik Bilbao ile eşleşmiştik. yirmi yedinci bölüm hemşerim. Antrenman dedik. Güzel. Yanlışlıkla basmak için orada gidebiliyorsunuz. İki kere basınca. En son bölüm hatırlarsınız. Şampiyonlar Ligi'ne elenmiştik ama genç kalecimiz Übeyd oynamıştı kalede ve Übeyd de harika işler başarmıştı. Koskoca bölüm kalede oynadığı maçlarda tek bir gol yemişti Übeyd. Ve El Clasico'da da kalede Übeyd olacak. Olmadı ikinci yarıda Mamardashvili'yi alabiliriz. Übeyd'in alışması gerekiyor çünkü formaya. Şampiyonlar Ligi'nde gol yemedi Partizan'a karşı. Charlotte. Atletico Madrid, Real Madrid. Dimas on bir mi? Barış tamam tamam. Ferdi seksen altı olmuş. Barış'ta bir seksen beş olsa. Stefan Baumgart diye bir oyuncu, hoca gelmiş. Nunez almışlar. Onun dışında yeni transfer Saliba var. Diogo Costa var. Yedek kulübesinde yedi transfer. Yok. Vini yedek. Arda zaten bizde. Arda eski takımına karşı. Real Madrid, Atletico de Madrid. İspanya'da El Clasico. Santiago Bernabéu'da El Clasico başladı. De maçı başında sakat mı? Sakat mı var, kırmızı mı var? Sakat var. Kim? Ferdi. Şutta başladık derken Mbappe. Übeyd El Clasico'da ilk golünü yedi. Mamardashvili sakat kalıyor. Onun sorun yok da. Ferdi de gitti. İki değişiklikle başlayacağız ikinci yarıya. Bellingham iki sıfır. E, kısa günlükte sorun yok ama Ferdi sakatlandı. Onun yerine bir Kerem Aktürkoğlu. Übeyd'in yerine bir Mamardashvili. Le Normand stoperde Calafiori'nin yerine Pacho. Sen de Tapsoba'nın yerine. Tam böyle böyle.
Efe Mas'ın yerine Florentino Luis, Pino ve Sörloth. altı nokta dört. Aa, değişiklik sayısı geçirecek diyor. Değişiklik yapamıyoruz. Doldu. üçte beş değişiklik hakkı oldu hocam. Oldu. On anasının mı? Değişiklik yaptığımıza rağmen iki tane de yedik. Belki kaleci de değil sorun savunma hattında. İkinci yarıda soktuğumuz iki stoper de işe yaramadı ve El Clasico'da dört sıfır geriyiz. Demek ki Übeyd'de bir şey yokmuş. Übeyd Vural. El Clasico'da kırk beş dakika Türk Atletico Madrid kalesini kurdu. beş sıfırlık mağlubiyet. Olsun, daha yolumuzun. Ferdi'nin sakatlığını halledeceğiz. Ondan sonra devam edeceğiz. beş sıfır olabilir. Normal. Şampiyonluk yarışında bir darbe almış olabiliriz. Übeyd beşle oynamıştı. Sonra gelenlerden Florentino Luis defans ortası nasıl sen sekiz oynadın ya? Moral bozmak yok. Lenormand daha seni yeni oynattım ya. Ferdi Kadıoğlu. İki gün diyor, tamam. Abi şaka gibi Lenormand'la uğraşacağız şimdi ya. Antrenman. Evet, hedefimiz Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu. Übeyd kırk beş oldu. Kaledeki güveni verdi Übeyd. Bizim Bodrum Spor'da altyapıdan çıkarttığımız Übeyd. Sevilla maçı var. Hatırlatayım, biz daha Şubat değil, Sevilla maçı var. Atletik Bilbao ile lig maçı var ve Atletik Bilbao kupa maçından sonra Mallorca ile evimizde Mallorca ile lig maçı var. Ferdi döndü. Lenormand'ı Tapsoba'nın yerine koy. Übeyd kalede olacak. Yine aynı on bir. Hızlı oyun be. Uf, evimizde Sevilla. İlk yarı sessiz derken Rafa Mir. Sevilla bir sıfır önde. Lan diğer bölümde daha zor rakipler oynadık. Gol atamadılar. Bunda nasıl gol atıyorlar? Genç Übeyd'e. beş üç isabet, kötü mü kötü. İlk yarı böyle.
Tapsoba ve Pacho.
Özgür.
Devam edelim.
Ne?
Ne bok içmiş ya. Kusura bakmayın ve maalesef bir sıfır mağlubiyet ya. sekiz şutla dört isabet, rezillik.
Özgür aşağı inecek misin sen?
Yok. Devam ediyoruz. Belki küfür için kusura bakmayın arkadaşlar. Bugün biraz sinirim tepemde. Arkadaşlar dolayı değil ama hani başka bir konu diyelim size. Okulla alakası yok, arkadaşlarla alakası yok. Ben iki gündür bir sinir var üstünde. Hem Trabzon Fener derbisinden sonra hem de videoyu biraz geç yükledim. Kusura bakmayın Trabzon Fener derbisini. Şampiyonlar Ligi'nde zaten elendik. Avrupa Konferans Ligi, Avrupa Ligi'ne bakmamız gerek yok. Bir sonraki turda bakarız kim kim çıkmış. Türk takımı var mı diye. Bir antrenman daha geldi. Atletik Bilbao maçı öncesi. Biz ligde ikinciyiz. Barcelona puan farkını açtı ve bir maç eksimiz var. altmış dört yapsak bile biz o bir maçı kapatıp daha şansımız zor. Übeyt bakın kırk beş oldu gidiyor. Ağırlıkta seksen yediye doğru gidiyor. Helal olsun çocuklarımıza. on birimizin son hali bu. Herkes dinlendi mi dinlendi. Mamardashvili sen Bilbao maçını oyna. Giorgi Mamardashvili. Çünkü Übeyt evet çok iyi işler başardı ama geçen bölümkü Übeyt'le şimdiki Übeyt arasında çok fark var. Real Madrid'de El Clasico oynadık. İlk yarıda iki tane yedi, ikinci yarıda üç tane yedi bizim diğer kaleci Mamardashvili. Alvarez bir sıfır. İkinci yarı Übeyt'i koyacağız oyuna. Übeyt oynasın. Übeyt ikinci yarıda formayı aldı. Kaleci değişikliği ve Mamardashvili'den formayı ikinci yarıda Übeyt Vural aldı. Atletik Bilbao kırk altı belli iki tane attılar. iki iki Julian Alvarez. üç iki Will Inaki Williams. Ulan gerçekten Übeyt'te mi bir şey var? üç üç Julian Alvarez. dört üç Julian Alvarez. Julian Alvarez. Übeyt girdi üç tane yedi ama Alvarez onun hatasını kapattı. dört tane attı be. üç puanı Atletik Bilbao'dan alıyor Madrid. Hola Madrid diyor Özgür Hoca. Julian Alvarez. Ferdi asist yapmış. Barış Alper asist yapmış. Brobe asist yapmış. Kerem Thuram asist yapmış. dört üç. Geriye düştüğümüz maçı kazandık. üç bir geriye düştüğümüz maçı dört üç.
Copa del Rey'de tabii ki de Mamardashvili oynayacak. <laughs> Mamardashvili doksan dakika oynadı ama anlaşıldı bir, bir bok olacak. altmış dört altmış dokuz kiralık oyuncu raporu bakalım. Nino için teklif ver. Allah aşkına git oğlum. Olympiakos tamam git bir beş yüz kırk. Al git. Tamam. Çok hoştu. Çok güzel. Ayın oyuncusu Alvarez olmuş. Kiralık oyuncularda bize forma şansı Herrera hala buluyor. Güzel. Vadillo buluyor. Golan bulmuştu. Diğerlerinde bulan yok. Mateus Reis bile bulamamış Inter'de. Ayın takımı yani idare eder. Ödüllerde bizden kimse almamıştı. Evet, Mbappe almış. Madde yönetim kurulu böyle. Yani ezik takımlar. Rekorlarda da şöyle bakarsak arkadaşlar rekorlara en farklı mağlubiyeti az önce aldık. beş sıfır galibiyetle beş sıfırlık mağlubiyetler. Callum Gallagher kırk milyon sattık. elli beş milyon Giorgio Mamardashvili'yi aldık. Kaleci hattına antrenman. Bak. Hı. Dediğim bu hücum. İlk kere basınca kabul etmiyor bazen arkadaşlar. Oradan gidiyor. Übeyd gidiyor Übeyd. Übeyd'i kimse durduramaz artık. Kaleci hattında. İnşallah gelişecek ama Mamardashvili abisi bu maçta alacak. Ne dedi? Ya Nino sen niye teklif ediyorsun? Sen niye diyorsun ya? Neyse Bilbao rövanş. Rövanş demeyeyim, kupa maçı. Atletik Bilbao ligde dört üç yendik. Julian Alvarez'in dört gol attığı maçta Bilbao'yu dört üç geçtik. Nico Williams demek ki bizim kaleciyle alakası yokmuş. Mamardashvili ile. Devam ediyoruz. Ehven masası kartı var. dokuz şutta dört isabet. on şutta beş isabet. Çok iyi diyebilir miyiz? Hayır. Tabii ki kupadan. Sobrino ile iki bir attı Atletik Bilbao. Lige de kupayı avlu atacağız gibi. iki iki oldu Julian Alvarez. Tek maç değil umarım. Tek maçta kötü derken Sobrino attı üç iki elendik. Muhtemelen tek maç değildir umarım. Tek maçsa elendik. Bir gün sonra maç var zaten. Übeydi kaleye koyacağız. Umarım Aşvili ile kulübesi olacak. Pacho girecek.
Tek maç mı elendik? Espanyol. Abi şaka gibi ya. Copa del Rey'den elendik. Geçen sene şampiyonluk ya. Bu niye tek tur oluyor ya? Abi de kupa sonu. on bir. Mallorca maçıyla bölümü bitirelim. yirmi sekizinci bölümde Giresun'da buluşacağız ve yirmi dokuzuncu bölüm zaten benim olduğum Gümüşhane özel video olacak. İyi gidi Gümüşhane. Benim şeyim çok şahane. Misali. İki ara şut var, gol yok. sekiz şuta dört isabet, kötü mü kötü. Savunmadan değişiklik yapmayacağım. Kaleciye kadar iyi tek şut kötü ama o da idare eder. İkinci de daha işler yapabilecek. Bir stoper, ben inanıyorum. Bitir hoca bitir. Mallorca'dan beraber kaldık anlaşıldı derken Julian Alvarez. Kaleci gol yemiyorsa ben gol atarım dedi. İki tane attı Julian Alvarez. Übeyt gerçekten yedek kulübesine oturunca iyi işler yapıyor. üç gol attı Alvarez. Alvarez Show. Başlık belli. Alvarez Show. Mallorca'da üç sıfır geçiyoruz. Bilbao'ya kaleciler Übeyt'i koysak daha az koyar bize. Khéphren Thuram ve Arda Güler'in asistleri. Arda Güler iki tane asist yapmış. Ve devam diyor yolumuza, tam gaz devam diyor. Alvarez'in golleri. Brobbey antrenman sakatlandı. Bravo. yetmiş yetmiş iki altmış yedi. Las Palmas maçı kaçacak. Las Palmas maçıyla bölümü bitireceğiz zaten. Artık Las Palmas maçıyla bölümü bitirelim arkadaşlar bence. Çünkü bu kadar uzadı bile yeter bize. Las Palmas maçı ve artık bu bölümün yani yirmi altıncı bölümün sonuna geleceğiz. Eskişehir bölümümüzün bak yine hücum. Ben yutar mıyım kardeş? Eskişehir maçı, Eskişehir maçı diyorum, alıştım. kırk beş nokta dört oldu. kırk altıya çok hızlı gidecek gibi Übeyt. Iturbe bile yetmiş iki oldu. Yazıklar olsun Türbe'ye. Drogba yine sarı koyacağız.
Son maç Las Palmas deplasmanda bir tek işi.
Özgür.
Hı.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Videoya. Hı hı.
Video çekeyim. Adem. Oğlum dört dakika var lan, sigara mı içeceksin?
Kusura bakmayın görüntü için.
Nerede? Gel.
Devam. Kusura bakmayın. yedi şut üç isabet. Las Palmas'ın tek şut olması Übeyd'in de kalede gerçekten çok iyi işler başardığını kanıtı. Alvarez yine Julian Alvarez yine Alvarez. bir. Pino yok. Nene sen gir. Dorgeles Nene. Nene sever. Diarra bir bir. Adamlar iki kere geldi, bir golleri var. Adamlar iki şutunda iki isabet bir gol. Übeyd'in gerçekten çok iyi işler yaptığını kanıtı. Yani on yedi, on sekiz şutu dokuz isabet, biz nasıl bir gol attık? Hadi adamlar iki kere geldi. Biz yirmi şutu on isabet. Yani Alvarez, Nino ikili, ay, Alvarez, Nene ikilisi çok üzdü beni ama beraberlik. Las Palmas deplasmanında bir puan. Alvarez'in golü ve Diarra'nın golleri. O kadar şut çektik, keşke diyecek bir şey bulamıyorum. Las Palmas beraberliğiyle bitiriyoruz bölümü. Real Madrid'de beş sıfırlık mağlubiyetle başladık. Asistimizi kim yapmış? Asist yapan yok. Asist yapan yok. What? O zaman ne diyelim? Biz de beşinci artık yirmi altıncı bölümü yirmi yirmi yedinci bölümü bitirelim burada. yirmi altıda kaldı kafa. Geçen günkü yirmi altıncı bölüm diye. yirmi altıncı bölümde burada bitirelim arkadaşlar. Mamardashvili diyor, tamam. Ama Mamardashvili Willy Willy. Alvarez coştu. yetmiş sekiz yetmiş beş altmış sekiz çok kötü. Real Madrid puan farkı azalıyor ama Barcelona'da puan farkı açılıyor arkadaşlar. Kötü bir şey bizim için. Ve burada da bölümü bitireceğiz. Antrenman yaptıralım ve bugünü yirmi yedinci bölümü bitirelim arkadaşlar. Yarın Giresun bölümünde olacağız, yirmi sekizinci bölüm. Übeytli gelişmeye devam ediyor. kırk beş nokta dört. O zaman bu videomuzda burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bye bye.